Hepinize merhaba arkadaşlar. Samet Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Call of Duty'de zombiler diye bir tane mod gelmişti. Ben bunu hep oynuyordum. Bugün sizinle birlikte oyun oynayacağız. Seviye ona falan gelmişiz. Bayağı şey gelmiş. Bayağı oynamıyordum. Tamam, güzel. Kaplamada falan da gelmiş. Etkinliklerden de uf, bayağı şey gelmiş. Ben bunların hepsini alayım da bakayım neler varmış. Tamam arkadaşlar, hepsini aldım ama onları neye harcayacağımız hakkında en ufak bir fikrim bile yok. O zaman şöyle hemen başlayalım. Bir de arkadaşlar başlayana kadar kanalıma abone olup like atarsanız ve bu, bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumları yazarsanız beni mutlu edersiniz. O zaman hemen başlayalım şöyle. iki bir. Tamam, başladı. Gündem. Hemen ben şuradan etraftan bir şeyler arayayım. Allah belanı, bu ne? Bir dakika. Tamam. Uuu, bayağı güzel. Oğlum ne oluyor? Niye bu kadar çok çıkıyor? Öleceğim. Ama denemekten zarar gelmez. Ağır ve hafifleri alayım. Tamam. Şu hafifi alayım. Tamam. Hafif mükemmel. Şundan da biraz alayım. Uf, güzel güzel el bombalı. Tamam, devam edelim. Şuradan mermiyi alayım. Bilmiyorum, verdiğim mermiyle aldığım mermi değer mi? Hiç bilmiyorum. Hiçbirim ölmedi ya. Baya kötü başladık. Abi bunları hiçbir şey harcamaya değmez. Git şuradan. Normalde oyunun başlarında ben genellikle şey bulurum. Neydi? Araba bulurum, direkt buradan uzaklaşırım. Ama bu sefer hiçbir şey bulamadım. Dur ya. Şunu hemen kır. Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey çıkmadı, hiçbir şey çıkmadı. Bir tane daha M S K çıktı. Öyle bir şey işte, her adı her neyse. Hoppala, şuradan kaçalım. Ee, kaçış yokmuş buradan. Şuradan hemen dönelim. Şuradaki silahı alacağım. Tamamdır. <clears throat> Baya kötü başladık. Şu iki mermileri de al. Al şunu da. Tamam. Let's go. Hadi gece çöküyor ya. Hiçbir şey bulamadık ki biz. Bu ne oğlum? Bir tane hafif mühimmat. Bir ağır çıkmadı ya.
Işınlanacağız ya. Hadi son mermi. Ah be, alamadım. Şimdi ya. Bu benim ihtiyacıma yaramaz. Şimdi ilk nereden geleceklerini bilmiyorum. Burada canımız iniyor mu? Eskiden iniyordu. Neyse. Şimdi otomat kankiş. Bana biraz ne verebiliyorsun? Ağır mühimmat. Ezici güç. Tamam, şu anlık para bekleyeceğim. Şu anlık bir şey almayacağım. Nereden geliyorlar? Gömmeli başladı. Aha, buradan geliyorlar. Dur dur dur, ateş et. Ateş et, ateş et, gelmesinler. Tamam, gün bir kolay geçecek. Aferin lan, bizim adam da doğuruyor. Öbür taraftan geliyorlar. Hii! Oğlum gelmişler. Oğlum, oğlum, oğlum musunuz oğlum? Gelmişler. Oğlum bunları böyle yapacaksınız. Bunları şöyle öldüreceksiniz. Bunlarla öldüreceksiniz. İngiliz anahtarı bunları çok vuruyor. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bizim kalkan gidiyor. Üf, çok kötü oynadılar. Oğlum vurun vurun. Baya kötü. Öleceğim. Öleceğim. Hii, öleceğim abi. Yok abi. Aradan birisi de şey yapsın. Bizim şeyin canını doldursun. Tamam. Güzel güzel ölüyorlar. Tamam tamam. Ölüyorlar ya, ölüyorlar ölüyorlar. Arkadaşım ölmüş. Hayır, ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Gel gel gel, yardım edeyim sana. Oğlum gel, yardım edeceğim sana. Oğlum çok adam geliyor. Bu ne? Abi. Gün bir bu kadar zor olmaması gerekiyor. Ben öleceğim. Kurtarayım adamı. Ne oldu adam bir... Ya yine mi? Abi ben nasıl öldüm? Gittim bir daha para gibi bir şey verdim dirilmek için ya. Niye para veriyorum ki ben dirilmek için bir daha? Ya niye para vermeyeyim? Git uzaklaş şuradan. Şimdi bir dakika. Ee, drop falan var mı? Şurada metal kule var. Metal kuleden bence güzel bir şey çıkabilir.
Zombi alanına giriliyor. Lan gelirsin ne olacak? Sanki böyle uçamıyorlar ya. Şu an birinci biziz galiba, bakayım. Aynen öyle bir şeyiz. Tamam. Metal kule burası mı? Heh, burası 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 tam. Tam burası. Biraz geri gel şöyle. Bayağı da zombi varmış. Uf, bayağı da A K M falan var. Neyse. Şuradan bir atla. Tamam. Şurada yukarıda gördüm A K M'ler falan. Uuu aynen tam burada. Şunu da şöyle değiştir. Uf çok güzel oldu. Ya arkadaşlar bilmediğim nedenden dolayı hasar yiyorum lan, bana kim vuruyor? Abi bana kim vuruyor ki? Biraz mermi de bulmam gerekiyor. yüz tane mermi için hiçbir şey yetmez ki, bu ne? Abi gece çöküyor, mermi bulmam gerekiyor. Dur dur. Şurada gördüm mermi. Uuu pompalı mermisiymiş. Aynen bir tane pompalı almak iyi olur. Çok kötü mermi topladım. Oğlum ne vuruyor bana ya? Neyse şuradan mermi vardır. Dur depo değil. Abi depo depo. Bakayım ne koymuş bizim adamlar. Tamam abi ben de şunları koyayım. Ben de bunlar var yani, ben de fakirim. Yapacak bir şeyim yok. Oğlum nereden geliyorlar? Ay yok ben almalıyım. Taret lazım mı? Taret lazım. Özür dilerim ama adamların hepsini alıyorum. Şey var mı sizde? Oo pompalı da varmış. Ee, şunları da alayım ben. Ay yok şunları almayayım. Tamam. Anam adamlar gelmiş. Vurun abi. Saldırın abi. Saldırın. Saldırın lan. Oğlum ne oluyor? Bana atmayın bak. Hı, öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl. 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 Bekle lan, sana sıra geliyor. Sen de öl lan. Tamam hadi vur. <clears throat> Oğlum buradan ne ara geldiler? Bir dakika, ilk ben bir taret koyayım lan oğlum. Video kaydına basma. Tarete bas. Satın al. Yapıştır. Tamam. Yapıştır. Hop. Yapıştır. Saldırın. Uf fena saldırıyoruz. Bana vurmuyorsun değil mi? Aa bu taretlere de vuruyor. Hayır taretlerim ölüyor. Taretlerim ölüyor. Taretim ölüyor. Taretim ölüyor. Tareti vur. Güçlendir tareti. Öl lan sen de. Abi çok kötü, bu ne? Kaybedeceğiz. Yok abi. Gün iki bayağı zorladı. Oha bizim şey ölüyor.
Hemen şunu şöyle güçlendir. Güçlendir, güçlendir, güçlendir. Oğlum mal mısınız? Hakikaten. Oğlum bizim adamlar çok kötü oynuyor. Abi paso güçlendirin. Aa bitti mi? Yeho bitti. Aa, yok yeni yer gelmiş, kontrol merkezi. Tamam o zaman. Şöyle kontrol merkezi yeni yer. Neresi ki hiç görmüyorum valla. Pompalı mermisi de alın alabildiğiniz kadar. Al şunu da. Çık şuradan, tamam. Ee, arkadaşlar o zaman bu videoyu yavaştan böyle bitirek. Çünkü on dakika olmuş. Böyle tarz videonun gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yorumda paylaşın. Like atarsanız da beni mutlu edersiniz. Abone olursanız da abone olursanız da kanalın büyümesine katkıda bulunmuş olursunuz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.